Eline sağlık. Sağ olasın abi. İyiyiz abi. Sonuna kadar indiriyorum abi.
Yiğit. Bir şov yap, şov yap.
Ha? Ne?
Şov yap, şov. YouTube'a atacağım seni. Oğlum her şeyim düşüyor ya. Yiğit. Dumbbell aynaya atsana.
Ne?
Dumbbell aynaya at, sen yaparsın.
Anlamıyorum seni.
Yok bir şey kanka. Diyorum ki dumbbell'ı aynaya at, aynaya.
Oğlum anlamıyorum lan. Kanka atsana o videoyu bana.
Atacağım, hala çekiyorum. Yiğit bir üstünü çıkarsana lan.
Olmaz, yasak.
Yasak, söz verdim dayıma.
At kanka videoyu bana artık.
Tamam. Kanka dur, yakınlaştıracağım iyice. Bak buraya. Yiğit. Bu kadar yakınlaşıyor. Kanka sen cine benziyorsun ha.
Sike, cinler seni siksin amına koyayım.